Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl video çekilir adlı bir video atacağım. Siz de bu videodan internetten programları indirip video çekebileceksiniz arkadaşlar. İlk önce gelip yeni bir sayfa açıyorsunuz. Buraya Crack veya şey yazıyorsunuz. Bandicam indir. Buradan gezginlere tıklayıp şuradan gezginlere tıklayıp birincisine tıklayıp oradan indirebileceksiniz. Ama ben şunu kopyalayıp size videonun altında linkini bırakacağım. Eğer linkini bırakmayı unutursam da şuradan gelip indirebilirsiniz. Şuradaki şeyden. Bandicam 3.0.3 1025 indir. Oradan indirebilirsiniz. Sonra gelip kurdunuz, açtınız. Burada duruyor. Oradan açıyorsunuz. Bu kadar. Sonra biraz Bandicam'dan tanıtayım. Bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şu kanalı da kapatayım mı? İnterneti boş ver. Şunları. Şuradan ne kontrole geldi. Neyse, şuradan oyun çekmek istiyorsanız böyle bakmayı gerek istemiyorum. Oyun çekmek istiyorsanız şuraya tıklayın. Oyun yerine. Eğer masa üstünde böyle internette bir şeyler göstermek istiyorsanız gelip buraya tıklayıp buradan basabilirsiniz veya <clears throat> şurada bir pencere açılıyor. Oradan şurada bir tane tuş olacak. Oraya basarak videoyu başlatabilirsiniz. Durdurma şeyi de burada. Neyse arkadaşlar, buradan size bu ek bilgileri verdim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.